Herkese merhaba arkadaşlar. Sorare Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lig sistemini ele alacağız. Yeni gelen arkadaşlar için de hem biraz daha eski olan arkadaşlar için de bu lig sistemini aklınızda herhangi bir soruya yer kalmayacak şekilde net olarak ödül havuzuyla beraber cevaplayacağım. Şimdi Sorare'ye giriş yaptıktan sonra yukarıda oyna sekmesinden güncel oyun haftasına bakın, 21-25 Mayıs oyun haftasına tıklayarak arayüze gelip liglere görebilirsiniz. Şimdi buradan sırayla başlayalım. Global All Star. Şimdi Global All Star Ligi nedir? Diğer liglerden farkı nedir? Bu ligde hangi lig olursa olsun Sorare'nin kapsamında olan, örneğin Japon Ligi olabilir, Amerika MLS olabilir, Avrupa'da Premier Lig olabilir. Yani dünyada hangi ligden olursa olsun Sorare'nin kapsadığı bir ligse bu ligden oyuncuları oynatabilirsiniz Global All Star'da. Bunun da kendi içerisinde klasmanları mevcut. Bu klasmanların da tabii ki kuralları var. Bakın giriş yaptıktan sonra, tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi 4. klasmanda kadro kurabilmek için buradan hemen gelelim. İhtiyacınız olan gereklilikler kısmına da bakıp bunu görebilirsiniz. En az 4 adet nadir kart. Maksimum 1 adet yaygın kart kullanabilirsiniz. Bunu da oyunun o ilk başta size paket açılışından verdiği yaygın kartlardan kullanabilirsiniz. Bu yaygın kartlar bundan dolayı değerli çünkü kaleciler oyunda pahalı bildiğiniz üzere. Fakat böyle yaygın kartları kullanarak büyük bir ücretten de feragat ediyorsunuz ayrıca. Yani kaleci almanıza gerek kalmıyor. Tabii burada bir eksi %46 kesiyor. Hatta bu eksi %50 ile başlıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Fakat siz oyuncuyu kullandıkça onun deneyim puanı arttığı için o eksi 50 gittikçe düşüyor. Şu an benim kalecim mesela eksi %46. Bu gittikçe düşüyor dediğim gibi. %40'lara kadar düşüyor. Ayrıca kaptan da seçebiliyorsunuz. Bu normal çaylak ligde yoktu. Fakat Global All Star'da ve diğer liglerde tabi yaygın kartı seçemiyorsunuz. Nadir kartı seçmeniz gerekiyor. Nadir kartı da kaptan olarak kullanabiliyorsunuz. Bu bilgiyi de size vereyim. Burada mesela hemen buna da değinmiş olalım. İstatistik görüntüsüne tıklayarak geçmiş maç performanslarını ve bu hafta oynayacakları takımları da görebilirsiniz. Mesela Kawasaki Yokohama'ya karşı oynuyor gibisinden. Sonra kadronuzu onayla diyerek global kadronuzu kurabilirsiniz. Şimdi gelelim Division 3'e. Division 3'te gereklilik en az 3 tane nadir kart. Ayrıca 2 adet süper nadir de kullanılabilir. Yani en az 3 tane nadir kart olacak. Maksimum 2 tane de süper nadir olabilir. Fakat yaygın kart kullanamazsınız.
Diğer ligde yani Division 4'te biz yaygın kart kullanabiliyorduk. Fakat burada yaygın kart kullanamıyoruz. Hepsinin en az nadir olması gerekli. Fakat 3 tane nadir, 2 tane de süper nadir kullanabilirsiniz. Eşsiz kullanamazsınız arkadaşlar. Yani maksimum süper nadire kadar izin veriliyor. Şimdi gelelim Division 3'e. Yani daha üst klasmana. Tabi buraya giremiyoruz. Çünkü buraya girebilmek için en az 3 adet süper nadir kartımızın olması gerekiyor. Keza Division 1'e girebilmek için de hesabınızda en az 3 adet eşsiz kart olması gerekiyor bu klasmanlara girebilmek için. Burada tabi herkesin yaptığı üst klasmanlardan başlayıp, yani elinizde 5 adet nadir kart da olsa önce üst klasmana kurarsınız. Oradaki Ethereum ödüllerinden faydalanabilmek için daha sonra Division 3, Division 2, Division 1 gibi gider. Tabi bu Global All Star içindi. Yani dünyanın hangi ligi olursa olsun Sorare'nin kapsadığı herhangi bir ligden oyuncuları kullanabildiğiniz lig. En çok katılım da bu ligi oluyor. Şimdi gelelim Global Under 23 yazan yere. Tabi neden 23'ü Türkçe okudum? Burada da 23 yaş altı, yani Global All Star'da biz tüm oyuncuları kullanabiliyorduk Sorare'nin kapsamında olan liglerde. Burada da Global Under 23'te de aynısı, fakat yaşlarının 23 ve altı olması lazım. Yani 23 yaş altı oyuncuları kullanabiliyoruz. Bu da Global Under 23 ligini All Star'dan ayıran şey. Yani All Star'da evet 23 yaş altı oyuncuları kullanabiliyorsunuz ama özel olarak 23 yaş altı oyuncuları da kullanabildiğiniz bir lig yapmış Sorare. Bunun detaylarına bakalım. Burada da gördüğünüz gibi aslında All Star'la aynı özellikleri taşıyor. 4 adet nadir kart kullanabiliyoruz. Onun haricinde bir adet yaygın kullanmamıza izin veriyor. Hemen klasman 3'e geldiğimizde de bakın yine aynı olduğunu gördük. Burada da en az 3 adet nadir kullanabiliyoruz. Maksimum 2 adet de süper nadir kart kullanmamıza izin veriyor. Aslında arkadaşlar klasmanlar aynı. Yani Global All Star, Global 23, bakın Champion Europe, bundan da bahsedeceğiz. Hep aynı özellikleri taşıyor. Siz klasman 4'te en az 4 adet nadir kart kullanabiliyorsunuz. Bir adet de yaygın kullanmanıza izin veriyor. Sadece liglerin içerikleri farklı. Yani o ligde oynamak için kullanmanız gereken kartlar farklı. Fakat aslında klasman bazında Diğer ligler de aynı özellikleri taşıyor diyebilirim. Şimdi gelelim Champion Europe'a. Bu ligde de Avrupa'nın ilk 5 büyük liginden oyuncuları oynatmanız gerekiyor. Yani bakın yazdığı gibi La Liga, Serie A, Premier Lig, Bundesliga ve Lig 1. Yani İspanya, İtalya, İngiltere, Almanya ve Fransa'dan oyuncu kullanmanız gerekiyor bu lige kadro kurabilmek için. Yani diyelim ki sizde Fenerbahçe'den oyuncular var. Evet, Türkiye Avrupa Ligi'nde, yani Avrupa Ligi olarak geçiyor. Fakat ilk 5 ligde olmadığı için bu lige kadro kuramıyorsunuz. Fakat onun haricindeki Avrupa oyuncularını kullanabildiğiniz bir lig var mı? Evet var. O da Challenger Europe oluyor. Bakın burada gördüğünüz gibi Champion Europe'da kullanamadığınız fakat Avrupa takımlarında oynayan oyuncuları Challenger Europe'da kullanabiliyorsunuz. Hemen altında gelelim Champion America. Burada da MLS yani Amerika Ligi, Meksika Ligi ve Arjantin Ligi'nden oyuncuları kullanabiliyorsunuz özel olarak. Yani siz gidip de bu ligde Champion America'da Japon Ligi'nden oyuncuları oynatamazsınız. Çünkü bu lig Amerika'dan oyunculara özel olarak dizayn edilmiş. Oradaki kartlara özel olarak dizayn edilmiş. Hemen gelelim Champion Asia'ya. Bu da adından anlaşıldığı üzere Kore Ligi ve Japon Ligi'nden oyuncuları kullanabildiğiniz bir lig. Şimdi diğer liglerden farklı olarak hemen Global Unique Ligi'ni anlatayım. Global Unique Lig'de oynayabilmek için arkadaşlar hangi ligden olursa olsun, hangi oyuncu olursa olsun eşsiz karta sahip olmanız lazım bu ligde oynayabilmek için. Yani herhangi bir lig sınırlaması yok, herhangi bir yaş sınırlaması yok. Sadece kart tipi sınırlaması var. Eğer elinizde 5 adet eşsiz kart varsa, ki eşsiz kartlar her oyuncunun bir sezonda bir adet kartı vardır ki bunun da olacağı garanti değil. Yani birçok oyuncu var mesela henüz eşsiz kartı çıkmamış veya yani bu sezon eşsiz kartı çıkmamış diyeyim veya hiç çıkmamış. Eşsiz kartlar çıksa da zaten bir adet sezonda bir adet tabi. Diğer sezon yeni kartı da çıkıyor eşsiz olarak. Fakat bu ligde oynayabilmek için sizin en azından 5 adet eşsiz karta ihtiyacınız var. Tabi bu tek klasman, yani herhangi bir klasman farkı yok. 5 yani 4'ten 1'e doğru yok. Sadece tek adet ve en az 5 adet eşsiz karta ihtiyacınız var. Farklı bir kart gibi kullanamazsınız. Hemen altında Special Training dediği kısma gelelim.
Bu ligin diğer liglerden farkı şu. Burası arkadaşlar kullanmadığınız, yani diyelim ki siz kurabildiğiniz kadroları kurdunuz ama elinizde kart arttı. Fakat bunu da değerlendirmek istiyorsunuz. O oyuncuyu da burada kadro kurarak değerlendirebilirsiniz. Bunun artısı nedir? Bunun artısı şudur. Oynamayan oyuncuları deneyim kazandırmanıza yarar. Yani o bir önceki videolarda izlediğiniz üzere bir deneyim sisteminden bahsetmiştim. XP sistemi. Oyuncuların bonus puanlarının fark ettiğini söylemiştik. Yani bir oyuncunun bonusu %3,5 iken mesela diğer oyuncunun bonusu %5 olabiliyor. Hatta hemen bir örnek gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi kalecinin bonusu %9,5. Burada defans oyuncusunun %3,5. Bu fark neyden kaynaklanıyor? Bu fark deneyim seviyesinden kaynaklanıyor. Oyuncular oynadıkça bakın gördüğünüz gibi XP bonusu %4,5 iken Misao'nun XP bonusu %3,5. Ayrıca burada yeni sezon bonusu da var %5. Eski sezonlarda da bu -1 olarak geliyor. Şimdi bu aradaki farkın sebebi o kartın kullanılma sayısından kaynaklanıyor. Yani kartı ne kadar çok kullanırsanız deneyim seviyesi o kadar artar. Bu da sizin puanlarınıza yansır. Yani oynamadığınız, özür diliyorum, kullanmadığınız oyuncuları training'de sınırsız adet kadro kurarak deneyim seviyesini arttırmak için kullanabilirsiniz bu ligi. Böyle diyelim. Hemen altında Special Weekly var gördüğünüz gibi. Evet, bu lig de diğerlerinden farklı bir lig. Bu ligin özelliği nedir? Sorare her hafta, her oyun haftası diyelim. Bu ligde özel oynamalar yapar. Ne gibi oynamalar? Diyelim ki önümüzdeki hafta El Clasico var. Yani Real Madrid Barcelona maçı var. Sorare bu maça özel Special Weekly'de görev açar diyelim. Yani mesela der ki bu hafta Special Weekly'de sadece Real Madrid ve Barcelona kadrolarını kullanabileceksiniz gibisinden. Yani siz oradaki oyunculardan kadro kurarsınız ve bu kadrolarla puan alırsınız. Diğer kartları kullanamazsınız. Yani özeldir. Sorare onu her hafta belirler. Bu tamamen hani fantazi futbol özelliğini taşıması açısından yapılmış bir lig. Bence çok da güzel düşünülmüş. Bazen mesela şöyle uygulamalar da yaparlar. Derler ki mesela bu hafta bu ligde sadece son 5 maç ortalaması 30'un altında olan oyuncuları kullanabileceksiniz. Yani performansı düşük oyuncuları kullanacaksınız gibisinden oynamalar yaparak her hafta aslında burayı değiştirirler. Bunu da açıklamaya koyarlar. Siz de o hafta özelliğin ne olduğunu okuyarak görebilirsiniz. Bu hafta mesela neymiş diye bakıyorum. En düşük yaşı 30'muş mesela bu haftanın olayı. Yani siz bu ligde şu an kadro kurabilmek için Yaşı en az 30 olan oyuncuları kullanabiliyorsunuz. Tabi burada bir maksimum belirtilmemiş. Yani 70 yaşında da olabilir ama 70 yaşında da futbolcu yok mesela. İzin verilen kartlarda gördüğünüz gibi eşsiz, süper nadir ve nadir. Bu ligde yaygın kart kullanamazsınız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi gereksinimler kısmında yok. En az nadir kart kullanmanız gerekiyor. Lig sistemi bu şekildeydi. Şimdi ödül havuzundan da bahsedeyim. Çünkü her ligin ödül havuzu da farklı. Ödül havuzunda da direkt Global All Star'la başlayalım. Division 4 ödül havuzu. Şimdi öncelikle şu sağ üstte gördüğünüz kısım kadro kurmuş insan sayısı diyelim. Hesap sayısı. Evet, daha doğru oldu. Yani bu hafta 4964 kişi Global All Star klasman 4'e kadro kurmuş. Bakın klasman 3'e geldiğimizde bu sayı düştü. Daha az kişi bu lige katılma gereksinimini karşılamış. Hemen Global All Star Division 4'te ödüllere bakalım. Birinciye bir adet yıldız nadir kart ve yarım Ethereum veriyor. Gördüğünüz gibi 0,5. O da şu an yaklaşık 1169 Euro'ya tekabül ediyormuş. İkinciye de aynı şekilde bir adet yıldız nadir kart, yani yıldız klasmandan nadir kart veriyor. Bu klasmanları da bakın üzerine tıkladığınızda açılıyor. Burası Global All Star'ın yıldız kategorisinde değerlendirdiği kartlar. Ronaldo, Neymar, Lewandowski gibi oyuncular ve sağda da kaç adet kaldığını gösteriyor size. Yani Ronaldo'dan bir adet kalmış. Bu ligde ödül olarak verilecek olan kartlardan bir adet kalmış. Yani bu kartta verildiğinde son kart Global All Star 4'te kazanan arkadaşa, birinci olan arkadaşa artık bu sezon için bir daha Ronaldo ödül olarak verilmiyor. Global All Star 4 için konuşuyorum. Burada diğer klasmanlar da var. Onlara da geri dönelim hemen. Evet, ikinciye de yine aynı şekilde yıldız kart dedik. Ödül, bakın para ödülü biraz düştü. 0,3 oldu. Üçüncüye de yıldız nadir. Hemen 0,2 oldu para ödülü. Şimdi gelelim diğer ödüllere. Dördüncü ve 13. 13. de dahil buna. Tier 1'den, yani Tier 1 kategorisinden az önce tıkladığımız, gördüğümüz yıldız kategorisinin altında yer alıyordu. Buradan siz de tıklayarak hangi oyuncular arasından ödül alacağınızı da görebilirsiniz. 14. ile 34. arasındakilere de Tier 2'den, 3530 Tier 3'ten. Tabi bu arada bu videoyu çekiyorum fakat yakın zamanda bu ödül sistemi değişecek. Onunla ilgili de tekrar video yapacağım. Şu an ben bu videoyu daha çok hani yeni arkadaşların mantığı ve sistemi anlaması için yapıyorum.
Eşiklerde de arkadaşlar bakın Global 4'teki bu sadece Global 4'te var. Kadronuz 205 puanı geçtiği takdirde kurduğunuz kadro yaklaşık 23,39 euro. Tabi bu değişiyor Ethereum'un fiyatına göre. Şu an Ethereum fiyatına yaklaşık 2800 euro idi en son. Şu an bu mesela 23,39 euro ediyormuş. Ethereum fiyatı arttığında tabii ki bu da artacak. Fakat bu ödülleri sabitleyecekler. Şu an değişkenlik gösteriyor olabilir. Çünkü ödüller Ethereum olarak sabit fakat euro olarak değişiyor. Şu an yaklaşık, evet dediğim gibi 0,010 Ethereum alıyorsunuz sabit olarak. Euro fiyatı değişiyor. 250 puanı geçerseniz de 0,020 Ethereum alıyorsunuz. Euro olarak da bunun değeri şu an 46,79 euro yapıyormuş. Tabi aylık bazda değerlendirirseniz mesela düz olarak bunu 50 euro ele alırsak 250 puanı düzenli olarak geçebilecek bir kadro kurduğunuzda yaklaşık ayda 4 maçtan 200 euro para yapıyor. Bu da hemen hemen ülkemizde 2 milyar demek. Yani sadece kadro kurarak da güzel bir para kazanabilirsiniz. Hiç ödül almadığınızı varsayıyorum. Hemen gelelim klasman 3'e. Bakın burada ödüller biraz daha arttı gördüğünüz gibi. Birinciye hem süper nadir, tabi tier 3 olduğuna dikkat edin. Birinciye ayrıca bir de yıldız nadir ve 0.650 Ethereum veriyor. Bakın ikinciye yıldız nadir, üçüncüye yıldız nadir kart ve ödül sayısı burada düşüyor gördüğünüz gibi. Çünkü katılımcı sayısı da az sayıda ve ilk 50 ödül alabiliyor bu ligde sadece. Hemen klasman 2'ye bakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi birinciye tier 2'den eşsiz kart veriyor. Ödül, yani para ödülleri biraz daha fazla fakat ödül alan kişi sayısı biraz daha düştü. Bu lige de 113 kişi kadro kurmuş. Hemen hemen %9, %8 civarı ödüller, ödül oranı. Division 1'e geldiğimizde yaklaşık 18 kadro kurulduğunu görüyoruz. Birinciye Yıldız Süper Nadir kart ve ayrıca bir Ethereum veriliyor. Yani nereden baksanız Global 1'de birinci olduğunuz zaman aşağı yukarı elinize 5000 Euro civarı bir değer geçmiş oluyor. Tabi bunun 2339 Eurosu nakit olarak Yıldız Süper Nadir kart da değer olarak geçiyor. Ben tabi çok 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 ucuz söyledim. Yani 5000 Euro dedim ama şu an yıldız kategorisinden süper nadirler cidden hani 20.000 Euro'dan 30.000 Euro'dan başlayan kartlar. Özellikle Mbappe ve Ronaldo gibi kartlar çıkarsa tabii çok daha büyük fiyatlara gidiyor bu kartlar.
Evet, ödül sayısı da gittikçe düştü gördüğünüz gibi. Zaten 18 kadro var ve sadece ilk 5 ödül alıyor. Bu ödüllerin hepsinin de süper nadir olduğuna lütfen dikkat edin. Hemen 23 yaş altına baktığımızda da burada ödül sayısının az olduğunu Global All Star'a göre görüyoruz. Ayrıca kadro sayısının da az olduğunu görüyoruz. Yani ki zaten bu ödüller değişecek fakat şu anlık dediğim gibi ödül sayıları bu şekilde. Yine Tier 3'ten nadir kart. Fakat burada dikkatinizi şuna çekeceğim. Global All Star'da yıldız nadir olarak nitelendirilen kartlar Global Under 23'te yıldız olarak nitelendirilmeyebilir. Bir örnek. Mesela Global All Star 4'te 4. klasmanda birinciye az önce gösterdiğim gibi Ronaldo çıkma ihtimali vardı. Şimdi Global 23'e tıklıyoruz ve bakın Ronaldo yok. Burada ilk sırada Mbappe var. Neden? Çünkü ödül 23 yaş altı olarak geliyor. Yani 23 yaş altından size ödül veriyor. Burada diğer klasmanlara da bakabilirsiniz. Şimdi tekrar ödüllere bakmaya geri dönelim. Burada yine klasmanlar düştükçe bakın süper nadir diyor. Bu süper nadir de 23 yaş altı oyunculardan oluşan bir süper nadir. Yine aynı şekilde Division 2. Bakın ödül sayısı gittikçe düştü. Kadro sayısı da düştü. Ve birinci klasmana gördüğünüz gibi yıldız süper nadir kart veriyor 23 yaş altı oyunculardan. Burada Champion Europe var. Sistem aynı şekilde kadro sayısı düştükçe ödül sayısı da düşüyor. Daha doğrusu bu tarz liglerde bu sistem eski olduğu için eskiden kadro sayısı azdı ve ödül sayısı da doğal olarak az tutuluyordu. Şimdi kadro sayıları arttı fakat ödül sistemi sabit kaldı. Bundan dolayı Sorare bu ayın sonuyla beraber yeni sistemi yürürlüğe geçirecek. Ben tekrar dediğim gibi altını çiziyorum. Bunu size bilgilendirme amaçlı, sistemi anlatma amaçlı çekiyorum. Bu videodan sonra zaten yeni sistemi siz de inceleyip anlayabilirsiniz. Bu size bir rehber, bir yol gösterici niteliğinde bir video olsun istedim. Özellikle yeni gelen arkadaşlar için. Global Eşsiz Ligi incelemek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi klasman yok. Ve birinciye doğrudan 3 Ethereum ödül veriliyor. Bu da yaklaşık 7152 euro yapıyormuş. Şu anda da sadece 6 kişi kadro kurmuş bu lige.
Gördüğünüz gibi haftalık özel lige baktığımızda, yani Special Weekly'de tek klasman var. 215 kişi kadro kurmuş ve sadece ilk 10 ödül alıyor. Bu tarz ödüllerin az olmasından dolayı insanlar genelde Global All Star 4'ü tercih ediyor. Sebebi de şu: All Star 4'te eğer kart alamayacak bir kadronuz varsa, görece düşük puanlar alıyorsanız insanlara göre en azından buradaki Ethereum ödülünü kovalama şansınız oluyor. Arkadaşlar bu ödülleri küçümsemeyin. Bu ödülleri biriktirip de bir şeyler yapmak gerçekten mümkün. Bu ödülleri biriktirerek daha iyi oyuncular alabilirsiniz. Uzun vadede siz de kart hedefleyebilirsiniz. Fakat bunun yolu sabırlı olmaktan geçiyor. Tamamen birikim yapmaktan, adım adım yükselmekten geçiyor. Düşünün ki siz bir ligin, bir ulusal ligin düşük klasmanlarındasınız. Diyelim ki bölgesel ligde bir takımın başına geçtiniz ve kısıtlı bir bütçeniz var. Doğru transferleri yaparak sabırlı bir şekilde adım adım Süper Lig'e gitmeniz gerekiyor. Fakat bunu büyük oyuncuları kredi çekerek, borca girerek alıp yapamazsınız. Bu çok riskli olur. Takımı batırabilirsiniz. Yaptığınız transferler tutmayabilir. Bunu düşünün. Yani bu şekilde düşünürseniz sabırlı bir şekilde doğru transferlerle adım adım yükselerek bir gün mutlaka Süper Lig'e ulaşırsınız. Bu şansınızı kaybetmeyin. Sabırlı olun. Dediğim gibi uzun vadede yarışmacı olmak mümkün. Uzun vadede söz sahibi olabilmek mümkün. Trene binin arkadaşlar. Treni kaçırmayın. Fakat trenin içinde de çok zıplamayın. Bu da trenden düşmenize sebep olur. Sanırım bugünlük yeteri kadar özlü sözlü söyledik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Beğenirseniz beni motive etmiş olursunuz bir sonraki videolar için. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Bol şanslar. Hoşçakalın arkadaşlar.